Herkese merhabalar. Dünyanın en kolay, en pratik, en lezzetli börek tarifini veriyorum. Hiç el değmeden, hamuru yoğurmadan kolay, pratik Ege yöresine ait çalkama böreği tarifi vereceğim. Oklava, merdane, yumurta, süt yok, kabartma tozu yok ve maya yok. 6 su bardağı unu kabıma alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 4 su bardağı, klasik su bardağıyla 4 su bardağı ediyor benim eklediğim su. Suyu ekledim. Karıştırıyorum. Daha sonra yarım su bardağı daha su eklemiş olacağım. İyice karıştırıyorum. Kıvamına bakıyorum. Akışkan bir krep hamuru haline getiriyorum. İsterseniz elinizle de çırpabilirsiniz. İsterseniz böyle bir spatula ile kolaylıkla çırpabilirsiniz. İyice çırpılması gerekiyor. Bakın böyle olunca bu şekilde de yapabilirsiniz veya benim gibi cıvık da yapabilirsiniz. Eğer bu şekilde yaparsanız biraz elinizle düzeltmeniz gerekecek. Ama böyle krep hamuru gibi yaparsanız hiç el değdirmeden kolaylıkla dökebilirsiniz. Çok da rahat ve kolay olacaktır. Yarım su bardağı daha su ekledikten sonra tekrar iyice çırpıyorum. Sizden ricam kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sosyal medya hesaplarınızda veya sevdiklerinizle paylaşarak da kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Hamurumu iyice çırptıktan sonra kenara aldım. 200 gram kadar yıkanmış ve doğranmış ıspanağım var. Üzerine bir demet yeşil soğan, bir demet maydanozu da doğrayıp ekledim. 100 gram kadar brokolim var. Brokoliyi de ince ince doğrayıp onu da üzerine ekledim. Dilediğiniz yeşilliği ekleyebilirsiniz. Pırasa ekleyebilirsiniz. Isırgan otu ekleyebilirsiniz. Hangi yeşillik varsa evde ekleyebilirsiniz. Ve üzerine lor peyniri ve biraz kaşar peyniri ekliyorum. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Peynirleri de ekledikten sonra karıştırıyorum. Peynir eklemeden de oluyor bu tarif. Ama ekleyince daha güzel, daha lezzetli oluyor. Çok ezmeden, sulandırmadan karıştırıyorum. Ve bir fincan kadar, kahve fincanı kadar zeytinyağı ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Peynirleriniz çok tuzluysa tuz eklemeseniz de olur. Tekrar karıştırıyorum.
İnanılmaz kolay ve pratik. Ege yöresine ait çok lezzetli bir tarif. Hemen ıspanaklarımızı kenara aldık. Tepsime aldım. Altına bolca zeytinyağı sürüyorum. Zeytinyağı döktükten sonra fırça yardımıyla tepsinin her tarafına değecek şekilde sürüyorum. Bir yemek kaşığı kadar unu serpiyorum. Bu tepsinin dibine yapışmaması için bu un işlemini yapıyoruz. Bunu serpince kesinlikle tepsinin altına yapışmıyor. Pişince kolaylıkla çıkıyor. Unu serptikten sonra hamurumuzu kepçe yardımıyla bolca döküyoruz. Hamurumuzu ikiye bölüyoruz. Biraz altına, biraz da üstüne dökeceğiz. Hamurumuzu döktükten sonra şimdi yeşilliğimizi döküyoruz. Şöyle düzgün bir şekilde her tarafı eşit olacak bir şekilde döküyoruz. Dilediğiniz yeşilliği ekleyebilirsiniz. Ne varsa evde onu koyabilirsiniz. Isırgan otu da çok yakışıyor. Bulabilirseniz ekleyebilirsiniz. Pazı yaprağı da olabilir. Şimdi bütün yeşilliğimi bu şekilde döktüm üzerine. Bol yeşillikli ve peynirli çok lezzetli oluyor. Çok hafif hafif böyle düzeltiyorum. Çok bastırmayın ki alttaki hamur çok bozulmalar olmasın. Eşit bir şekilde, düzgün bir şekilde dursun ve pişsin diye. Ve kalan harcımızı üzerine döküyoruz. Dilerseniz isteğe göre kalan harcına bir yumurta ekleyebilirsiniz üst kısmı için. Orijinal tarifte yumurta eklenmiyor ama siz dilerseniz bir adet yumurta ekleyebilirsiniz. Bütün hamurumu üzerine döküyorum. Ispanaklı börek veya yeşillikli börek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Dünyanın en kolay, en pratik böreği arkadaşlar. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Çok da lezzetli oluyor. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oluyor. Kalan hamurumun hepsini üzerine döktükten sonra üzerine bolca zeytinyağı döküyoruz. Bir kahve fincanı kadar üzerine zeytinyağı döküyoruz. 200 derecelik fırına atıyorum. Altı üstü pişene kadar iyice nar gibi kızarması gerekiyor.
İyice piştikten sonra tepsime aldım. Şöyle gördüğünüz gibi şahane oldu. Çıtır çıtır, dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık. Şu anda çok sıcak olduğu için keserken peynirler dışarı akıyor. Biraz bekleyip keserseniz çok daha kolay olacak. Hemen şöyle bir dilim göstereceğim. Bakın altı kolaylıkla bırakıyor. Tepsi ters çevirdiğinizde rahatlıkla bırakıyor. Hiç yapışma olmuyor. Altına un serptiğimiz için kesinlikle hiç yapışmıyor. Bakın altını da gösteriyorum size. Ne kadar güzel pişti. Dışı çıtır çıtır, içi çok yumuşak, çok lezzetli. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak da kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.